Vekilim, dün akşam Karaağaç tarafında iki tane vatandaş çok şiddetli darpa uğradı. Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı, Karaağaç Mahallesi'nde yaşanan olaylarla ilgili vatandaşlara sağduyu çağrısında bulundu. Önceki gün iki kişi ormanı yakan şüpheli söylemleriyle saldırıya uğramış ve darp edilmişti.
Provokasyonun şiddeti ne olursa olsun birbirine düşmeyen insanların bir araya geldiği bir memleket, bir il.
Konuyla ilgili tüm gelişmeleri devlet tarafından ciddi takip edildiğini ve konunun hassasiyetle üzerinde durulduğunu belirten Milletvekili Kaşıkçı, kimse kendini devletin yerine koymasın, herkes evinde rahatına baksın. Bizleri birbirimize düşürmeye çalışanlara karşı fırsat vermeyelim. Hepimiz kardeşçe huzurumuza bakacağız dedi.
Artık evlerimizde rahat bir şekilde hayatlarımızı devam ettirelim. Bırakalım bu işleri e, yapması gereken birimler yapsın. Ben buradan Hataylı hemşerim, hemşerilerime de sizler aracılığıyla e, bunu ayrıca e, ifade etmek istiyorum. Lütfen e, işte bu sosyal medya hesaplarının aslında yapmaya çalıştığı tam da sizin o biraz önce vermiş olduğunuz örnekti. E, bizi oraya doğru çekmeye çalışıyorlar. Ama şükürler olsun Hatay hiçbir zaman e, bu duruma gelmedi. Bugünü de biz çok çabuk, çok seri bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Buradan hemşerilerimize de özellikle rica ediyorum. Lütfen ha lütfen e, bu sosyal medyadan yayılan zaten bu kirli bilginin amacı altta insanları birbiriyle karşı karşıya getirmek. Buna düşmeyelim. Bırakalım devletimize güvenelim, yargımıza güvenelim e, ve onlar bu işi neticelendirsin.